Günaydın. Bugün Üsküp'e gidiyoruz beraber. Havaalanına gideceğim şimdi. Uçağıma yetişmem lazım. Havaalanında görüşürüz. Şimdi geldim. Birazdan uçağıma bineceğim. Çok kalabalık her yer.
Would like to welcome you on board our Boeing and I am your cabin crew.
Kolay gelsin. Şimdi Makedonya'ya geldim. Bir taksiyle veya bir otobüsle birlikte şehir merkezine gitmeye çalışacağım. Şimdi şehir merkezine geldik. Az önce yemeğimizi yedik. Hava acayip sıcak. Biraz arkadaşlarla birlikte şehri gezeceğiz. Philip, right? Philip the Second. Şimdi eski pazara geldik. Old Bazaar diyorlar buraya.
Şimdi şehir merkezinden çıktık. Öğrenci yurdumuza doğru ilerliyoruz. Günaydın. Ee, dün akşam yurda gittikten sonra video çekmemişim. Çok yorgundum. Ee, erkenden yattım zaten. Şimdi bir, bir buçuk saat kadar önce uyandım. Sabah saat şu an sekiz buçuk. Kaldığım yurdu biraz size göstermek istiyorum. Çünkü galiba hayatımda gördüğüm en ilginç mimari yapıtlar, yapılardan bir tanesi. bin dokuz yüz altmış ikide yapılmış bu yurt. Ee, Makedonya'nın en büyük yurduymuş. bin beş yüz kişi kalıyormuş burada. Böyle büyük bir ortada meydanı var. Güzel bir dut ağacımız bulunuyor burada. Aslında bu yurda ilk kaydolduğumda pek bilmiyordum nasıl olur acaba diye. Çünkü çok eski göründüğü için odaların hijyeninden falan çok emin değildim. Ee, ama dün akşam burada geçirdim ve hiçbir sıkıntı yaşamadım çoğunlukla. O yüzden önümüzdeki otuz gün içerisinde inşallah bu binadayız. Şimdi bugünkü ilk planım ilk olarak markete gitmek. Havlumuz yokmuş, ıslak mendilimiz yokmuş. Bir de yiyecek içecek bir şeyler almak istiyorum, onları alacağım. Ardından belki de alışveriş merkezine geçeceğiz. Dediğim gibi biraz yurt odasını hazırlamakla, etrafı toplamakla, gerekli malzemeleri, gerekli materyalleri almakla geçecek bugün. A V M'ye geldik. Burada arkadaşlar kahvaltı yapacakmış. Ben sabah bir şeyler atıştırmıştım. Sonrasında da markete gideceğiz. Şimdi marketten çıkıyoruz. A V M'ye girmiştik. Ee, ihtiyacım olanları aldım. Havlu aldım. Ee, ıslak mendil aldım. Temizlemek için e, mendil aldım. Ev alışverişi yapıyoruz. Şimdi yeniden yurda geçeceğim. Ee, odamı biraz daha toplayacağım. Topladıktan sonra belki odamı da sizlere gösteririm. Şimdi marketten geldik yurdumuza. Ee, yurt odamı size göstereceğim. Küçük bir odamız var böyle. İki yataklı. Burası benim yatağım. Dolaplarımız bulunuyor. Bilgisayarım, eşyalarım. Dolabımız var. Bir lavabomuz var. Burada bir havalandırma sistemi var. Biraz sesli çalışıyor. Ama onun haricinde gayet güzel. Küçük bir balkonumuz var.
Önceden de gösterdiğim eski mimari. Böyle gayet temiz, gayet güzel bir odamız var. Kapımızda bir sıkıntı <laughs> var. Kapanması biraz zor. Heh, kapandı galiba. Burada dolabımız bulunuyor. İçeride temizlik malzemeleri. Burada yiyeceklerimiz var. Öyle bir oda. Selamlar. Ee, şimdi videoyu editliyordum ve fark ettim ki bir kapanış çekmemişim ve neden burada olduğumu anlatmamışım sizlere. Şimdi geçtiğimiz Aralık ayında bir e, uluslararası bir değişim sınavı olmuştu. Türkiye'deki farklı tıp fakültelerinde beraber olarak yapılan. Ve ben bu sınavdan aldığım puan sonucunda, bu arada banyodaki havalandırma çalıştı, o yüzden <laughs> ses, ses geliyor arkadan. Bu sınavdan aldığım puan sonucunda bir tercih yapabildim. Ve tercihim sonucunda Makedonya'da bir aylık bir araştırma değişiminde yer almaya hak kazandım. O yüzden buradayım. Buradaki bir üniversitede bir hocaya araştırma yapmasına yardımcı olacağım belli, belli başlı konularda. Ee, bakalım güzel olacak umarım. Ve buradayken de çok keyifli videolar çekmeyi planlıyorum. Mesela Ohri'ye ve Selanik'e gideceğiz. Oralarda belki gezi vlogları gelebilir. Ve aynı zamanda önümüzdeki haftalarda açıklanacak olan üniversite sınav sonuçları ile ilgili de bir video çekeceğim. Çünkü ben de girdim sınava ve gerçekten kendi sıralamamı çok merak ediyorum. Ve aynı zamanda buradan Türkiye'ye geldikten sonra hızlı okuma ve zihin haritaları videoları çekmeyi planlıyorum. Bunları da kaçırmamak isterseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve abone olursanız ileriki dönemde, ileriki videolarımızda görüşürüz. İyi günler, hoşça kalın.